Orijinal Adana'nın o eşsiz lezzetini evinizin fırınında hem de besleyici dokunuşlarla yakalamaya hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhaba sevgili Lezzet Pusulası takipçileri. Bugün mutfağımızda hem pratik hem de damak çatlatan bir fırında şiş kebap hazırlıyoruz. Bu tarifin sırrı, doğru et seçimi ve dengeli baharatlarda yatıyor. Biz bugün kuzu kıyma tercih ettik, çünkü kuzu kıymanın kendine has yağ dokusu, kebaba o aranan yumuşaklığı ve derin lezzeti katıyor. Dana kıyma daha az yağlı olduğu için fırında kolayca kuruyabilirken, kuzu kıyma fırının sıcaklığını daha iyi tolere ederek iç sululuğunu koruyor. Öncelikle iki adet kırmızı biberimizi ve beş diş sarımsağımızı küçük parçalara doğrayarak rondodan geçiriyoruz. Kırmızı biberler sadece rengiyle değil, içerdiği C vitamini ve antioksidanlarla da yemeğimize değer katarken, sarımsak ise hem lezzeti derinleştiriyor, hem de antiinflamatuar özellikleriyle besleyiciliği artırıyor. Çektiğimiz bu aromatik karışımı, yarım kilo kuzu kıymamızın üzerine ekliyor, ardından tuz, karabiber ve pul biberi de ilave ediyoruz. Şimdi en keyifli kısım, yoğurma. Harcı iyice yoğurmaya başladığınızda, ilk başta biraz cıvık gelebilir, bu biberlerin saldığı doğal sudan kaynaklanır. Ancak endişelenmeyin. Yaklaşık beş dakika boyunca kuvvetlice yoğurdukça, kıymadaki proteinler aktive olur ve harcın suyu emmesini sağlayarak harcı mükemmel bir kıvama getirecektir. Bu yoğurma işlemi, kebapların hem birbirini tutmasını hem de lezzetlerin homojen dağılmasını sağlar. Yoğurduğumuz harcın üzerini streç filmle kapatıp, buzdolabında en az iki saat dinlendiriyoruz. Bu dinlenme süresi, baharatların ve sebzelerin aromasının ete nüfuz etmesi ve harcın daha kolay şekil alması için kritik öneme sahip. Dinlenen harcımızı buzdolabından alıp, yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimizin yanına alıyoruz. Geniş çöp şişleri harcımızdan alarak, Adana kebap formunda dikkatlice saplıyoruz. İsterseniz aralarına domates, biber gibi sevdiğiniz sebzeleri de ekleyerek hem görsel şölen yaratabilir hem de besin değerini artırabilirsiniz. Önceden yüz seksen dereceye ısıttığımız fırınımıza tepsimizi yerleştirip, kebaplarımız güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Fırında pişirme, mangal keyfi sunmasa da hem daha az yağ kullanımıyla daha hafif bir alternatif sunar hem de evde pratik bir lezzet sunar. Bu lezzetli tarifi tüketirken bazı noktalara dikkat etmek sağlığımız için önemli. Kuzu kıyma, özellikle doymuş yağ ve kolesterol açısından zengin olabilir. Bu nedenle kalp sağlığına dikkat edenlerin veya yüksek kolesterol sorunu olanların porsiyon kontrolüne özen göstermesi faydalı olacaktır. Tuz kullanımı da yüksek tansiyon hastaları için kritik. Pul biber, bazı kişilerde mide hassasiyetine veya reflüye neden olabilir. Bu durumlarda miktarını damak tadınıza ve vücut tepkinize göre ayarlamanız önemlidir. Hamileler yeterli protein ve demir alımı için faydalı bulsa da, baharat ve yağ dengesine dikkat etmeli ve etin tam pişmiş olduğundan emin olmalıdır.
Diyabet hastaları için ise yanında servis edilen bulgur pilavı veya ekmek gibi karbonhidrat kaynaklarının porsiyon kontrolü kan şekeri yönetimi açısından önemlidir. Genel olarak dengeli bir beslenme düzeni içinde bu tür lezzetleri ölçülü tüketmek en sağlıklı yaklaşımdır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.